Oyunları tek tek satarsan her zaman pahalı.
Evet.
Aklında toplu satmak istediğin bir rakam varsa.
Let's Go'ya koydum ama Let's Go'da pek iş yapmadı.
FIFA çizik. Jagged Alliance temiz ama bence bu arşivdeki satılacak oyun değil. Darksiders okey. Mafia üç var içinde. Mafia üç evet.
Evet.
Okey. Bu da temiz. Hepsine bir teklif yap bana istersen.
Bunları Let's Go'ya üç bine koydum toplam.
Hı.
Abi. E, satmaz evet.
üç bine satmaz. Hı. Satmamış zaten. Sana gelen <laughs> ya kaç olsa direkt hemen satardın?
Satmadı. <laughs> iki bine falan verirdim ya da bir buçuğa falan.
Kimde satardın? Hı, anladım. Bunların hepsine dokuz yüz teklif edeyim mi?
bin yap çıkayım diyeyim.
bin yapacaktım. Aklımdaydı aslında bin ama FIFA on yedi satılmayacak derecede.
Aha.
Ama yüz lira için de tabii ki şey yapmam. Ama dokuz yüz benim için okeydir. Bu arada bin yapmamın tek sebebi FIFA on yedi. FIFA olsaydı direkt bin yapacaktım.
F on yedi.
Aklımda bir direkt bin vardı zaten.
O zaman F çıkaralım abi.
O, o zaman sekiz yüz olur.
<laughs> bin alırsan. <laughs>
<laughs> bin okey miyiz? Ha pardon, özür dilerim.
Yine okey abi.
dokuz yüz okey miyiz?
dokuz yüz.
Özür dilerim.
<laughs> Abi bin çıktı artık aradan.
Üzgünüm ya, o yanlış, hatalı, üzgünüm.
<laughs> Evet.
dokuz yüz okey miyiz?
Tamam okey abi, sıkıntı yok.
Tamam okeyiz. dokuz yüz aldım. dokuz yüz pahalı bu arada ama orada Jagged Alliance beni çok şey böyle.
Tamam. Evet evet ya ben baktım biraz şey bir oyun.
Yani o, o oyunu kaçırmak istemiyorum.